9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 47 Cevapları. Ata Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ata Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 47 değerlendirelim. Yer ve gökte başka ilahlar bulunması halinde yer ve göğün bozulması sizce ne anlama gelmektedir? Arkadaşlarınızla bu konuyu tartışınız. Cevap: Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka yasalarıyla varlıkları yöneten ilahlar olsaydı, kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Bilin ki, varlıkların yönetim merkezi olan Arş'ın Rabbi Allah, onların nitelemelerinden uzaktır. Allah yeryüzünde yaşayan insana özgürlük verdi. Bakalım ne yapacaklar? Allah'ın yasalarına mı, insanların yasalarına mı uyacaklar? İnsan tanınan özgürlüğü yanlış mı anlıyor? Dilersek verdiğimiz özgürlüğü geri alırız. Hepsi yasalarımıza tabi olur. Görmüyorlar mı? Doğarken, ölürken, hastalanırken, yerken, içerken nasıl insanlık yasamıza uyuyorlar? Onlara yaşam için belirlediğimiz insanlık yasasından dışarıya çıkabiliyorlar mı? Yemeden, içmeden yaşayabiliyorlar mı? İsteseydik yemeye içmeye ihtiyaç duymayan insan yaratırdık. Unutmasınlar ki, onlara sadece dar alanda özgürlük verdik. Bunu fark etmiyorlar mı? Verdiğimiz helal nimetlerden bir kısmını onlara denemek için haram kıldık. Yeryüzünde rahat yaşamalarını istedik. Onlar küçücük alanlara sahip çıkarak buralar bizim diye insanların haklarına saldırdılar. Yazalım. Aşağıdaki örnekte olduğu gibi siz de içerisinde ilah kavramının geçtiği iki ayet meali bularak aşağıya yazınız. Sizin ilahınız, yalnızca kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. T Suresi, 98. Ayet. Cevap: Onlar, kendileri için bir güç kaynağı olmak üzere ya da onların himayesine girerek mahfuz kalmak için Allah'tan başka ilahlar edindiler. Meryem 81, yardım edilecekleri, yani ilahların kendilerine yardım edecekleri, ümidiyle Allah'tan başka ilahlar edindiler. Yasin 74, Rabbinin kararının vakti gelince, Allah'a şerik koştukları ilahları bir işe yaramadı ve onların yıkım ve felaketlerinden başka bir şeyi artırmadı.
Hud 101 Allah'tan başka edindikleri ilahlar, yaratılmışlardır. Hiçbir şey yaratamazlar, diri değil ölüdürler, ne zaman yeniden diriltileceklerini de bilmezler, ilahınız tek bir ilahtır. Nahl 20-22 Allah'tan başka ilah edinme, O'ndan başka ilah yoktur. Kasas 88, 9. Sınıf Ata Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 47 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.